Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza oynuyoruz. 4000'lik free spin'le başlayacağım ve hemen bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bugün Instagram'da beni takip edenler herhalde görmüştür. Bir fotoğraf paylaştım. Bu fotoğraf arkadaşlar benim kazandığım para. Bunu neden yapıyorum? Aslında böyle şeyleri hiç sevmiyorum gerçekten, hani yok insanlar parasını çekip falan paylaşsın, sevmiyorum gerçekten. Ama bazı kişiler beni buna mecbur bırakıyor. Bana kötü yorum yazıyorlar, beni üzüyorlar ve kırıyorlar. Bu yüzden ben de bu fotoğrafı şimdi de buraya koyuyorum. Instagram hesabımda da var. Instagram hesabımı da buraya yazdım şimdi, görüyorsunuz. İsteyen oradan beni takip edebilir. Kötü yorum yazanlar da umarım utanmıştır. Bana böyle şeyler yazdığı için ve beni üzdükleri için gerçekten çok utanmaları gerekiyor. Söyleyeceklerim buydu. Hadi bakalım. İkinci level'a geçmişiz. <laughs> Güzel. Galiba üçüncü level'a da geçeceğiz. Yani bir 30.000 yapsak idare eder. Hayır ya, lütfen. Tüh be. Çok az kalmıştı 3. level ama. Yine alıyoruz 4000'lik. Çekemeyen anten taksın. Of, bu TikTok benim beynime işledi yemin ederim ya. Herkes bu şarkıyla neden video çekiyor? <laughs> Ha, bir tane şarkı daha çıkmış bu arada. Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay <laughs> bana geceden. Bu şarkıyı biliyorsunuzdur umarım. Yani trendlerden çıkmıyor. Güzel, ikinci level'a kesin geçtik. 7000. Güzel. 7500. Daha 10.000 gelse çıkarız buradan. Güzel. Bebeğim hep senin düşündüğümden. <laughs> Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden.
Aa, burada olmayacak ama galiba. 3. level'a yine geçemeyeceğiz. Lütfen yapma şunu. Geçtik mi ya da? Bak çok az kaldı. Lütfen yapma. Lütfen bak. Minnacık ya. Neyse, sensational yaptık. 4000'lik yine alıyoruz. Umarım yine 10.000 kazanırız bu 4000'den ve hedefimize ulaşıp çıkarız boyundan. Bugünkü hedefimiz bu arkadaşlar. Hadi güzel bir şeyler ver yine. Kolosal sembol. Yok abicim ya, 1000 TL bile kazanamadık ki. Buradan da olmadı. Ya hable. 10.000'lik alacağım şimdi, biliyor musunuz? 10.000'lik aldım. Umarım 20.000 kazanırız yani. 2 katını istiyorum. Başka istemiyorum senden. Yok, olmayacak. Olmayacak maalesef. Alın işte. Alın. 10.000'den 2.000. Başlayacağım şimdi ha. 500 TL ile çeviriyoruz turbo spin. Hadi yaparsın. Aha da buradan bu renkleri alırsak. Alırsak aldık. Tamam, kesin kesin 50 binlik free spin'e girdik arkadaşlar. Kesin. Hadi. <laughs> Biliyordum. Deli diyorlar hani reçetem.
Of, şimdiye kadar 21.000. Buradan büyük vurgun videosu geliyor. Bu sefer 100.000 TL kazanırsam hiç şaşırmam. Hadi bakalım. Bekliyorum böyle bir şey ben. Hiç de kazanmasak bu para bile bana yetiyor şu anda. Ve sakın yok bu parayı göster falan filan demeyin. Yoksa gösteririm, bu sefer gerçekten yine ayıp olur sizin için. Hadi bakalım. Aa. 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 Kız. Kız ne yaptın? Neyse bu da iyi arkadaşlar. 42.000 TL kazandık. Toplam bakiyemiz... Dur dur ne yaptın? Dur bekle. Tamam hadi şu 300 TL'yi oynayalım bir. 300. Ah, yine uğraşmaya başladım. 12 TL. Deli diyorlar hani reçetem. 2. Tam 52.000 yaptık arkadaşlar. Hatta biliyor musunuz, içimden öyle bir his var ki. Bir his var içimde. Şimdi 500 TL'den çevireceğim. 50.000'e kadar. Çok az kaldı. Hadi. İnanıyorum gelecek. İşte. Hadi al şunu. Al şu yeşili. Aa. Çünkü sen varsın. Bak buradan al bir renki lütfen. Son çeviriyorum. Bak beni yanıltma. Yanıltma beni. 350 var mı? Vallahi bir sürü uğraştım ha. Hadi. 350'den çeviriyoruz. Tamam lan. Tamam. Üf. En azından istediğimiz paranın fazlasını bile kazandık. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.